Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kablonette internet şifresi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. TürkSat Kablonet'te internet şifresini değiştirmek istiyorsanız öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz. Tarayıcıya yüz altmış, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir yazıyorsunuz. E, şifrenin giriş, e, yani buradan sizde kullanıcı adı ve şifre soracaktır. E, bu bilgiler modeminizin altında veya arka yüzündeki etikette yer alıyor olacak. Bu bilgilerle modem arayüzüne giriş yapıp kablosuz ayarları kısmına tıkladığınızda internet şifresini TürkSat kablo internette, kablonette kolaylıkla güncelleyebilir, e, kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda TürkSat kablo internette, e, internet şifresinin nasıl güncellenebileceği konusunda wifi şifresini bilgilendirme yapmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.